Günlük yaşantımızın her alanında sürekli kullandığımız kapılardan, pencerelerden otomobile kadar birçok eşya işlenmiş metallerden üretiliyor. Bu metaller işlenerek önemli birer eşya haline getirilinceye dek birçok farklı işlemden geçiriliyor. İlk olarak bir kaynakçının ellerinde hayat bulmaya başlıyor küçük bir metal parçası. Kaynakçı metalleri özel yöntemlerle kesip eritiyor ve yeniden birleştiriyor. Isıl işlemci ise ısıtma ve soğutma yöntemlerini kullanarak metallerin mekanik, kimyasal ve fiziksel özelliklerini geliştiriyor. Metal doğramacı da teknik resim, kroki ve numunelere göre alüminyum metallerden üretilmiş profil malzemeden kapı, pencere, panjur gibi eşyalar yapmak üzere doğrama ve montaj işlemlerini gerçekleştiriyor.
Metal meşakkatli bir iş. İlk önce metali alıyoruz, ondan sonra kaynağını yapıyoruz, kesimini yapıyoruz. Ondan sonra da ısıtarak ona şekil veriyoruz.
Genellikle zorlu aşamalardan geçtiği için metal sektörünün çalışma ortamı tozlu ve gürültülüdür. Ancak sonuçta işlenen metallerin birçok farklı alanda kullanılması ve bambaşka ürünler olarak ortaya çıkması meslek sahipleri için oldukça memnuniyet vericidir. El-göz becerisi yüksek, dikkatli, yaratıcı gençler bu alanda kolayca başarılı olabilir. Metal teknolojisi alanında kariyer yapmak isteyenler, endüstri meslek liseleri, teknik liselerle, Anadolu Meslek Liseleri ve Anadolu Teknik Liselerinde eğitim alabilirler. Bu alanda ilerlemek isteyen gençler, ilköğretimden sonra tüm mesleki eğitim merkezlerinde öğrenim görebilirler. İsterlerse yüksek öğrenime de devam edebilirler.
Şimdi aslında dedem ilk, babam iki, ben üç, oğlum da dördüncü kuşak.
10 yaşında başladım bu mesleğe. Babamın yanında hala da devam ediyorum.
Günümüzde alüminyum metal uçak ve gemi sanayinden inşaat sektörüne, yapıların cephe kaplamasından kapı, pencere, dolap yapımına kadar oldukça yaygın olarak kullanılmakta, bu nedenle bu alanlarda istihdam edilecek elemanlara ihtiyaç duyulmaktadır.
Bu denli bir geniş çalışma alanı olduğu için metal sektöründe uzmanlaşan kişilerin işsiz kalma durumu yok denecek kadar azdır.